TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Witcher 3 Collector's Edition şimdi geldi. Tabii ki biz de kutusunu açacağız Hamdi ile beraber. Hamdi kap <laughs> bıçağı gel.
Murat, bıçağı aldım geldim.
İyi yaptın Hamdi. Gerçekten hani açmadık. Kolpa değil. Şimdi yapacağız. Aç istiyorsan.
Yanlış bir yerinden açmayalım da iyi inceledin mi?
Yok yok. Şuralardan açacağım. 4 tane.
Sonra rezil olmayalım.
<laughs>
Mundar ettiler demesinler sonra koca kutuyu. Şunu da şöyle keselim.
Şu şöyle çıkacak. Şurası. Düzgün olsun.
Şöyle yan çevir istersen. Heh.
Geliyor. Dikkat et. Ha, burada da varmış.
Tamam.
Bıçağı ver.
Orada da mı var?
Burayı da halletmişler. Şöyle.
Tabii koca kutunun her yanı bantlı.
İtiyorum. Tamam, yavaş yavaş yavaş.
Çek çek.
Allah. Şimdi bunun komik tarafı içinden bir tane DVD alacağız her tarafı. Şunu şöyle koyalım.
Bu kutunun içinde ayrıyeten bantlı. Ha, şu arka taraf bantlı sandım ama değilmiş.
Değil değil. Evet.
O imzalı bir kapak.
Oh.
Şu şöyle çıkıyor mu?
Çek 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 çek. Heh.
Önce buna bakalım nedir diye. Şöyle mi açılıyor? Heh, yanlara doğru açılıyor. Bunun içinden bir artbook çıktı Murat.
Güzel.
Çok şekil bir kutusu var.
Şimdi.
DVD'miz de burada.
Heh, orada mı? Tamam.
Gerçi bonus yazıyor ama aslı değil galiba.
Şimdi şunu da aşağıya alalım.
Şöyle gördüğün gibi çizimler. Bunların sonra görüntüsünü koyarız herhalde.
Evet. Çok değerli bir şey bu ya. Bu şey değil bak. Daha önce Bloodborne'da böyle bize vermişlerdi yani ama içi oyuktu sadece DVD kabıydı o. Yok öyle bir şey değil.
Doğru. Yok yok, bu bayağı ansiklopedi gibi.
Bu hakikaten.
Şöyle söyleyeyim kaç sayfa.
Evet.
Yani 200 sayfaya yakın böyle çizimlerden oluşan.
170.
Şöyle hani göstereyim.
Çok güzel.
Görüntülerde de girer. Ve yazılar da var. Ama oyunu ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Çizimler falan. Kim nedir? Bunun içinde bir iki tane DVD var. Gene şöyle şık bir DVD kutusu. Gerçi bunun içi boş. <laughs> Oyunu herhalde bunda mı saklıyorsun?
Şunun içinden çıkacakları merak ediyorum.
Yanında bir kutu. Burada bir tane de böyle bir şey var Murat. Ejderha başı mı bu?
Yok yok.
Anahtarlık gibi bir şey bu.
Anahtarlıktır o herhalde.
Ama ejderha şey.
Esas bunun içindeki önemli.
Ha yok, anahtarlık değilmiş Murat.
Değil mi? Neymiş? Oo, kolye mi çıktı?
Şöyle bir kolye çıktı. Bayağı ağır bir şey ama <laughs> bunlar yaralanabilirsin yani.
Tamam. Ben artık onunla çıkacağım programlara. Oh oh.
Oo, orada da bayağı bir... Dur ben şunları bir kenara atayım.
Figür. Yani figür çıkacağını biliyordum da bu kadar iyi çıkacağını tahmin etmemiştim.
Oo. Hakikaten
Vay vay vay.
dev gibi bir şey.
Bu arada kolyeyi de burada görebilirsin figürün üzerinde. Kahramanımızın kolyesi. Şöyle bunu da çekeriz detaylı. Gayet güzel. Şey yok, hani bir hareketi falan yok ama olması da önemli değil.
Şöyle ben inceleyeyim.
Kuyruğu da burada.
Gerçekten. Kuyruğu takmaya çalışalım mı?
Tak. Zaten bir şey yok. Heh, öyle.
Şu şekilde. Tabii bu taşınırken başına bir iş gelmesin diye.
Mecburen tabii.
Kırılır çünkü yani çok belli. Bu arada ben kırmadan takmayı başardım.
<laughs> Evet, gayet güzel. Bunu da şey yaptığımız zaman bir gün arka plana raf falan yapacağız ya.
<laughs> Değil mi? Oraya koyarız.
O zaman koyarız. Evet, Hamdi, ortalığı biraz toparladık. Kutuları kenara koyduk.
Evet.
İçinden çıkanlara şöyle biraz daha yakından bakalım. Az önce zaten kutusundan çıkarken göstermiştik.
Hı hı.
Şimdi tam seti oluşturduk. Kılıcı da taktık.
Şu kuyruk ve kılıç ayrı geliyor. Onları sen takmak zorundasın.
Kılıç ayrı geliyor, evet. Sen takıyorsun. Bu böyle.
Kırılmasın, başına bir iş gelmesin diye.
Tabii bunu düzgün bir evde buna güzel bir ışık oturtman lazım ki tam etkisini göstersin.
E tabi. E tabi.
Madalyonu ben taktım.
Sen artık böyle gezeceksin.
Evet, ben böyle çıkacağım artık. Elindeki zaten kitabı da göstermiştik. Bunun detayları girer.
Kitap evet.
Bu çok değerli ama şimdi bizim şu odaklanacağımız şey şu.
Hı hı.
Şimdi bu zaten söyledik. Bu şimdi boş.
Boş kutu evet.
Bu işte bunu sakla diye zaten veriyorlar.
Hı hı.
Bunun içinde saklayacaksın. Geri kal. O zaman buna ne gerek var? Çünkü <laughs> her şey burada.
Her şey onun içinde. <laughs>
Evet, şimdi bu soundtrack içinde var, duruyor.
Hı hı.
Bu Projekt Red'in bize notu. Teşekkür ediyorlar. Şu da esas peşinde olduğum şey.
Harita mı var?
Evet, harita.
Oo güzel.
Şu arkada.
Şöyle. Bunun bir özel bir malzemesi yok. Gördüğün gibi kağıt ama önemli.
Hı hı. Ama çizimi bayağı güzel.
Bunu aynısı zaten şeyin içinde de, kitabın içinde de var.
Küçük ama bu büyük hali tabii.
Küçük hali. Evet, bu büyük hali. Bunu işte oynarken asacaksın duvarına, bakacaksın arada sırada seyrede alacaksın.
Neredeyiz diye.
Haritanın çok büyük olduğunu söylüyorlar çünkü. Hep söylendi. İşte bu da kendisi.
Hı hı.
Bütün hepsi burada. Burada imzası da atılmış.
Güzel.
Şöyle koyalım. Başka ne var?
Çıkartma var iki tane.
Çıkartması var. Madalyonun aynısı.
Bunu da sana yapıştırırız artık.
<laughs> Evet, yapıştırırız. Yani burada Blu-ray'imiz duruyor. Onu işte şöyle yapacağız.
Şunun içine koyacaksın değil mi?
Tabii önce PlayStation'a koyup <laughs> install edeceğiz de.
E tabi.
Ama normalde evet.
Hemen yayından sonra o işe geçeceğiz. Şu CD soundtrack'i de belki buraya koyabilirsin.
Koyabilirsin, doğru.
İki tane var zaten.
Şöyle oyunun <laughs> en zayıf şeyi de manueli. <laughs> Şuraya bak. Hiç olmazaymış.
İşte koymuşlar gene. Neler anlatıyor acaba?
Burada da hikayesi anlatılıyor. Yani o kitap tamam var ama burada da küçük bir özeti var.
Hı hı.
Karakterleri tanıtıyor.
Güzel. Bu şey olabilir mi Murat?
Bunlar da okunur.
Şu kutulu olarak satılan bütün ürünler de içinde çıkıyor olabilir mi? Hani standart kutuyu sanki koymuşlar gibi geldi bana.
Kuvvetle muhtemel öyle.
Tamam.
Öyle.
Yani gidip satın aldığında muhtemelen bunlar içinden çıkacak herhalde.
Çıkacak çıkacak. Yani öyle röportajda konuştuğumuzda öyle hatırlıyorum.
Tamam.
Zaten alanlarda söylerler.
Hı hı.
Ya o iyi bir şey. Çünkü öteki türlü tek bir DVD alıp geliyorsun. Herkes de Collector's Edition alamaz.
Yani.
Sonuçta günün sonunda şu kağıt.
Hı hı.
Hani Collector's Edition'larda bunun da mesela deriye falan basıldığı versiyonlar görmüştük.
Doğru. Şu olmasaydı belki öyle şeyler olurdu.
Evet, ya bunlar daha basit şeyler. Bunu hatta işte ben sana bunun fotokopisini çeker veririm. <laughs> Senin de olur.
Doğru.
Yani olay bu Hamdi.
Hı hı.
Şimdi tabii bunlar işin hikaye kısmı. Eğer oyun iyi çıkmazsa bütün tadımız kaçıyor.
Doğru.
Esas oyunu oynayacağız. Bakalım hakikaten o, yani beklentiler aşırı yüksek. Hani bu bir oyun için çok kötü bir şey.
Doğru.
Çünkü hiç hata payın yok.
Her an kötü çıkma ihtimali var.
Evet, herkes hemen ya bu muydu o kadar beklediğimiz veriyor. O kolay, seni hemen harcarlar yani o kadar şeyin üzerine. Bakalım inşallah öyle olmayacak. Hani oynayanların bize daha bugün geldi.
Hı hı.
Oynayanlar var ama yurt dışında özellikle inceleme sitelerinde genelde güzel puanlar alıyorlar. Güzel yorumlar alıyorlar aldı oyun.
Ben sabırsızlanıyorum.
Sıra bizde.
Hemen gidip takalım.
Şimdi hemen gidip kuracağız Hamdi. Daha sonra da işte incelememizi yapacağız inşallah.
Evet.
Kazasız belasız. PlayStation 4 bu. PC de gelecek.
Tamam.
İki tarafta da bakacağız oyuna.
Tamam.
Peki bir sonraki programda görüşmek üzere.